Sen yirmi iki yıldır İngiltere'de yaşadın. yirmi iki yıl kadar uzun bir süre. Şimdi bir şey, benim mesleğime gelelim abi. Bir problem var. Şimdi sen diyorsun ki ya endemik bir e, coğrafyada yaşıyoruz. Buradaki hiçbir şey başka yerde olmaz.
Bunun envanterine sahip değiliz ama.
Çünkü ha, şimdi envanteri çıkartılmalı. Bir, bunları markalaştırmıyoruz. Allah'ın İngiliz'i, yani sonuç olarak herhangi bir şekilde endemik bir şey üretiliyorsa İsviçre'nin peynirinden Fransa'nın bilmem neyine kadar hemen onu markalaştırıyor.
O ona serbest.
Tabii.
Ona endemik olmuyor onun kullandığı ürünler.
He, tabii tabii. Yani hemen onu markalaştırıyor ve katma değeri e, arttırarak daha e, yani eninde sonunda köylüsü, yani bunu işleyen kimse veya tarımla uğraşan, köylü de demeyelim artık, tarımla uğraşan insanlar bir anda katma değeri yüksek ama gerçekten besin değeri yüksek, tadı yüksek ürünler üretiyorlar. Bunun tabii markalama değeri, ardından paketleme değerleri, bunun bir şekilde pazarda yer bulabilmesini de sağlayacak akıl da dahil olmak üzere. Şimdi e, bizim bir Napolyon kirazımız var. Yani bizde de örnekler var. Bir bakıyoruz Napolyon kirazı toplanıyor. Bir arkadaşa katılmıyorum dedin ama İsmail Tokalak.
Kim ne demiş de katılmıyorum?
E, işte bu hani arkadaş Antalya'da ben alıyorum bulamıyoruz diyorsun ya.
Ben yok katılmıyorum demedim. Ben şunu dedim. Onun perde arkasını söyledim. bin dokuz yüz e, açıklayayım. bin dokuz yüz elliden beri dünyada tek domatesin minerallerini her sene ölçen Amerika var. Ziraat Bakanı, Amerikan ölçü. bin dokuz yüz elliden beri verileri var, sonradan bıraktılar. Ondan yetmiş seksenlere kadar bütün mineraller, vitaminler e, domatesin içinde yüzde yetmiş azalmış. altmış ile yetmiş arası. E onun da tadı madı kalmaz. Yani bu geri planda bu her şeyin yapaylaşması, sünnileşmesi ve toprağı ilaçlarla bitirmeleri. Bu kadar basit.
Yani tohumla da her, bütün, bütün proses yanlış işletiliyor.
Tohumlarla da bitirmeleri. Ya Japon eriği diye bak ona dikkat edin.
Şimdi
Gerçekten almayın ya, bak söylüyorum. Japon eriği diye satıyorlar. Eriği alıyorsun.
Japon eriğinden bahsetmedim. Kirazın, Napolyon kirazın e, Japonya'ya gitmesinden bahsettim.
Bu kirazı boş ver, kirazı boş ver. Milleti uyandıralım. Onu geç, orada takılma.
tamam yani
Adam altı ay, yedi ay Japon eriği çürümüyor ya. Bir sene çürümüyor. O alıp yenilir mi ya?
yani her şeyle oynadılar. Bakın Turan Baytop diye bir adam var. Kimse bunu tanımıyor tabii, vefat etti. Eczacı. Ben ilk defa bu endemik tür bitkiler konusunda bir eczacı odasına danışmanlık yaptım ben bir dönem.
Öyle mi?
O zaman Turan Baytop'la tanıştım. Bu dağlarda katırlarla çıkıp o bitkileri tek tek ziyaret edip kökleri, yaprakları, çiçekleri, meyvelerini tek tek o toplayıp getirip eczacı ve eseri İngiltere'de yayınlandı.
Botanikçi mi?
Türkiye'de bile yayınlanmadı.
Katalogladı mı abi bunların hepsini?
Bunların hepsini e, Ta asistanlığından başlayarak prof, profesörlüğüne kadar Türkiye'nin endemik tür bitki haritasını çıkarttı ve bütün bitkilerin de analizlerini yaptı.
Evet.
Hayatını buna adayan bir adım adam. Ama bu çalışmalar sürdürülmedi. Çünkü bitki olduğu yerde kalmıyor. O her sene yeniden izlenmesi gerekiyor. Toprak, iklim, bu sene yağmur çok yağdı ve sürekli yeni bir hedef konması gerekiyor. Yani bu akademik disiplin e, öyle bir defa yaptım e, gidip artık tamam bitti değil. Bizim bu endemik tür bitki envanterini çıkartıp bir gelecek senaryosu yazmamız gerekiyor. Ve bunları e, ham ürünler,
Şimdi gelecek senaryosu deyince büyük bir bam teli tabii burası. Bu da iklim değişikliği.
tabii dünyada kimlerin ne oldu?
Bu arada bir soru geldi oraya geçmeden. Ee, İbrahim Yeşil demiş ki Sinop'taki arazimde salep bitkisi, salep bitkisi yetiştiriliyor. Mayıs ayında görüyorum yasak deniyor. Bunu nasıl ekonomiye kazandırabilirim diye sormuş.
Hayır, şimdi izin alırsın. Şimdi Samsun'da bir hanımefendi var. İsmini vermeyeyim.
üç dört kere yazdığı için ce- cevap verelim dedik.
Pro- profesör. Tamam mı? Bu hanımefendi uzun zamandır çalıştı Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Bölümünde.
Evet.
Alt Ova'da özel bir şey yaptı. Ee, nasıl salep yetiştireceğinin deneylerini yaptı. Bir başarıya da ulaştı. Yavaş yavaş bu çalışmalar gelişiyor. Hani her şey kötü gitmiyor, onu da demeyelim. Belli bir akademisyenlerin falan da iyi çalışmaları var. Şimdi o şey değildir. Onun izini alırsın, koyarsın, yaparsın. Ama gidip dağdaki endemik salepi toplatmıyorlar.
O da işte
Toplatmıyorlar.
Tabii. Şimdi iklim değişikliği bu sürecin neresinde? Yani iklim değişecek.
iklim değişikliği, bakın bu tabii bir süreç, bin yılda bir manyetik kutup değişiyor. Kanada üzerinde olan manyetik kutup Sibirya'ya doğru gidiyor.
Şu anda Sibirya'ya doğru kaydı.
Sibirya'da bakın çok büyük buzullar oluşmaya başladı. Buzul dağları oluşuyor ama öbür tarafta Kanada tarafında sınırlar değişiyor. Daha önceki varsayılan sınırlar değişiyor ve burada erime devam ediyor. İngiltere'de kırk derecenin üzerinde sıcaklar, yangınlar başladı ve e, geçen e, bayramda Ankara'ya gidip geldim. Sağa sola bakıyorum, toprağı göremiyorum. Her taraf yemyeşil. Sürekli yağmur yağıyor ve sürekli bitkiler ta asfalta doğru geliyorlar. Arabanın yani artık hal, tabii şimdi ama e, Almanya'daki ya da e, Avrupa'daki birçok yerde özellikle güneye doğru indikçe yeşiller koyulaşmış, e, ne bileyim bir takım yol kenarlarında kelleşme ve dökülmeler başladı.
Normalde bu dönemde kurumuş olması lazım.
Bu iklim şartları ile ilgili e, İngiltere'deki sıcaklığı Türkiye'deki bu serinlikle karşılaştırırsanız yine denge sabit. Bakın şöyle bir olay var.
Denge sabit derken şunu söylüyorsunuz. İklim değişiyor ama bazı öre, ora, yerlerde hava ısınırken Sıcak olan bölgelerde soğumaya başladı.
Top Çünkü yirmi üç yirmi üç derecelik bir,
Yani denge kendini tabii açıyken
Ya Türkiye şu anda tropik, tropikal iklime giriyor ya.
evet. Tamam. Türkiye'de bu olacak ve bu bin yılda bir geçmişte de oldu.
devamlı olan bir şey. Gece gündüz gibi.
Türkiye'de evet, yani bu e, öngörülüp ona göre tedbir alınırsa dünya ölçekli bir sorun olmaz. Bölgesel olarak da bunu öngörüp tedbirler alırsanız yeni ufuklar da yola, ufuklara da sebep olabilir.
Yani şunu söylüyorsunuz. Eğer böyle bir değişim varsa bunu önceden tespit edip eğer X bir bölgede bir tarım yapıyorsanız eskiden belki kurak tarım yaparken şu anda daha sulu tarıma geçebilirsiniz.
Tamam. Bu le, le, be, bir,
Eskiden atıyorum buğday yetiştirdiğiniz yerde şu anda kivi yetiştirebilirsiniz demek
Buna
her şey
istiyorsunuz.
ne deniyor
mümkün.
Evet.
biliyor musun? Buna ne deniyor? Çok başlığını söyleyeyim. Onu anlatacaktım da sen anlattın, anlatmıyorum. Başlığını söyleyeyim.
Küstün mü?
Küser miyim sana? Ne küseyim ya? Ondan sonra buna iklim bazlı tarım deniyor.
Evet.
Bundan sonra tarım projelerimizi sen açıklamasını yaptın.
Tabii tabii.
İklim bazlı tarıma göre yapacağız. Ona göre belirleyeceğiz. İkinci yapacağımız şey de böyle patent matent tamam da kuraklığa dayanıklı tohumlar yetiştireceğiz.
Tamam. Tabii bir şekilde, yani genetik müdahalelerle değil, tabii olarak bizim bunu öngörmemiz gerekiyor.
Önceliklerimiz bu, bu olacak. Bu olacak. Doğal olaylar yaparak
Buna göre de işte akademiye de burada
Yani çatta yetiştirilecek, basitçe anlatıyorum abi. Buğdayı alacaksın. Eğer burada iklim değişip kuraklık varsa o buğdayı burada yetiştireceksin.
buradakiyle melezleştireceksiniz.
Evet.
Çünkü
burada da mele ıslah
Tamam.
onu onu
edeceksin.
Islah edeceksin.
burada
Tabii.
Islah edeceksin.
onu onu buraya ne kadar uyum sağlayacağını bilmiyoruz. Mesela dışarıdan getirilen buğdaylar birinci mahsulü veriyor.
E bir deneyeceksin.
Özellikle sertifikalıysa ikinci de düşüyor. Üçüncü de biraz daha düşüyor. Sonra dördüncü de uyum sağlamaya başlıyor. Ama o hiçbir şeye benzemiyor. Ne yerli tohuma benziyor ne bir yabancıya. Tırnak içinde piç diye tanımlanan kimliksiz bir şey. Çünkü o toprak onu kendine e, uydurmaya çalışıyor.
Katır dedikleri belki biraz. Evet.
Bizim bunları e, önceden akledip süreci kontrol etmemiz gerekiyor. Edebiliriz bunu meşru zeminde. E, bu anlamda bakın yerin dört metre altında on sekiz derece sabit ısı var. Böyle bir kalorifer düzeni var dünyanın. Yani bir yerden çok işte sıcak su çıkıyorsa çevresi farklıdır, soğuk su geliyorsa ayrı. Ama bütün dünyanın altında on sekiz derece sabit bir ısı var. Bunu bilmemiz gerekir ve bu dünyada çok büyük radikal, bütün dünyayı kapsayacak, bakın kaymalar olabilir.
Böyle bir tehdit çok farklı. Dünya
Enerji harcamayan soğuk hava deposu.
yerin altında on sekiz derecelik bir şey var ve bu regülasyon sağlıyor. Demin de tarımda regülasyon önemli dedim ya. Cenab-ı Allah da böyle bir kainatın merkezinden kaynaklanan bir ısı kütlesinin kontrolü, bir manyetik kontrol alanı da var dışarıda. Onun için e, iklim kriziydi şu bu, bu tamamen yine korku pandemisinin bir parçası olarak. E, öbür şey e, bakın lehimize sonuçlar da doğurabilir. Zaten Türkiye dört mevsimin yaşadığı, yaşandığı bir coğrafya. Dolayısıyla buradaki değişiklik sadece belli bölgelerde bir, mesela Adıyaman daha serin olabilir, Konya biraz daha sıcak olabilir belki.
Konya'da obruklar oluşurken kurulukta, Rize'de sel oluyor.
Yani bunu bir e, yeniden düşünmemiz gerekiyor. Bugünkü bize anlatılanların ben
Yani bu düşünülecek çok önemli bir şey mi abi? Şu anlamda söyledim. Bu zaten dünyanın doğal hali değil midir?
tabii bir hali, bunu
Ha, yani bunun yani analiz ettikten sonra evet.
işte kıtlık örgütleniyor. Bakın.